Dilime sen verdin gül ezgisine. Bir gönül üzdümse sebebi sensin. Seninle aşmışım dur çizgisini. Töreyi bozdumsa sebebi sensin. Ufuk ufuk uçtum daldım derine. Sen öğrettin çoban kimdir sürüne. Daha yaklaşmadan konak yerine. Göçümü çözdümse sebebi sensin. Göçümü çözdümse sebebi sensin.
Seher yeli bizim ele gidersen, nazlı yâre küstüğümü söyleme, söyleme. Ne hallara düştüğümü sorarsa, o yar beni sorarsa, o yar beni sorarsa. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme, yara söyleme, söyleme. Bağrıma taş bastığımı söyleme, yara söyleme.
Bir renk cümbüşüyle sular ışıdı. Düş bahçeme kuşlar bahar taşıdı. Kurbanlık koç güldü, bıçak üşüdü. Hep esrik gezdimse sebebi sensin. Kimi deli diye güler, kimi suçlu diye tutar yakamdan. Eller değil aklım korkar şakamdan. Kendime kızdımsa sebebi sensin.
Ara ara baş tutar ahuzardayım, Mansur gibi çekilmişim dardayım, dardayım. Gezer dolaşırım da bilmem neredeyim, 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 neredeyim. Deli deli destimi söyleme, söyleme, yara söyleme, ona söyleme.
Deli deli destimi söyleme, söyleme.
Düşmanımın yarasını sardımsa, muhabbeti sofra sofra serdimse, her güzele hemen gönül verdimse, petekler süzdümse sebebi sensin. Dostun sitemleri deler bağrımı, sağır gökler yutar yanık çağrımı. Uzun yıllar gizledimse ağrımı ve şimdi, ve şimdi yazdımsa sebebi sensin, sebebi sensin.
Belki bir gün çıkar gelir diyorlar. Gönül muradını da alır diyorlar. Diyorlar. Seven sevdiğini bulur diyorlar. Diyorlar, diyorlar, diyorlar. Umudumu kestiğimi söyleme, söyle.
Beklerim özüme mihman olasın, her selamın can evimi sulasın. Ben de sabır tükeniyor bilesin. İçmeden sızdımsa sebebi sensin, sebebi sensin.